Ne geziyorsun ya?
En küçük zabıtamız başkanım.
Evet, evet, evet. Gönüllüdür aynı zamanda bu. Bunu aşağıya şeye astır e, Mehmet. Pano var ya aşağıdaki bizim girişteki, herkes görsün orada. Bunu. Tamam, bir sandalye de getirsinler. Bu da burada bir sandalye getirsinler sonra. Hemen masaları. Evet. O tabii teknik aksama olmasın tabii ki. Yani haberim yoktu demesin arkadaşlar.
Başkanım bizim adresleri bunlar yok. Biz şeylere vermiş, bunu
Öyle mi? Ha, biliyorsunuz.
Yok, geldi Meltem Hanım.
Geldiler.
Geldi, geldi.
Evet, bunu tabii ki biz çok geniş bir ordu olmasını istiyorum ben her zaman söylüyorum. Gönüllülük. Bunu başladık işte, gönüllü evlerimiz var. Tabii o da sizin yani gönüllü evlerin hepsi sizin biliyorsunuz. Gönüllü arkadaşlar her zaman onları kullanabilecek sekiz dokuz tane var galiba gönüllü evimiz.
İşte mesela o gönüllü evlerine bence hiç kimsenin haberi yok.
Evet, yok. Ben e, okuma evindeki arkadaşla mesela görüştüm. Geliyor musun dedim.
Yok yani kimsenin haberi.
Çağırmadılar ki, nereye geleyim dedi o.
Hayır, onların belki haberi yoktur. Sizler diyorum oralarda kullanırsınız. Onu diyorum.
Ha evet.
Ha, veya onları bu hareketin içerisine çekebiliriz. Yani çünkü o da bir gönüllü harekettir yani.
Ee, işte bir hani geniş kapsamlı olduğunu bilseydik mesela biz onları bilgilendirirdik, katılmalarını sağlardık.
Tabii yani gönüllü olarak herkesin bu işlere girmesini istiyoruz. Amacımız bu. Ee, buradaki meclis salonu dar gelsin isterim.
Yani.
Daha büyük yer olsun isterim.
Evet.
Aynı müzik çalışmalarında söylediğim gibi arkadaşlara piyano dersi, işte bale dersi, gitar dersi. Ya isterim ki ben yıl sonunda e, stadyumda yapalım bu şeyi, gösterinizi, listesini gerekirse orada giderler, ücretsiz yararlanırlar öğle yemeğinde, bu arkadaşlar için söylüyorum. Ee, mesela başka konuda da mesela o gün yine geldi, Çanakkale'ye gitmek istiyorlarmış, Afyon Kocatepe'ye mi neyse. E bir dedik hadi otobüs e, verelim ama kimi göndereceğiz? Herkesin de söylediğine göre olmaz. Emine Akarca istiyor. E, Emine Akarca'nın keyfine göre olmaz bu. E, burada gönüllülere biz öncelik vermeliyiz bu tür şeyde. E, yine ayın on altısında zannediyorum Zela Hanım'la konuşabilirsiniz Zabita Hanım siz. on altısında Hacı Bektaş'a bir otobüs vereceğiz biz. Bize kırk elli kişilik falan herhalde otobüsler galiba. E dedik ki beş altı tanesinde bizden olsun.
Yani.
Yani bizim arkadaşlardan diye Zela ile konuşun.
Evet.
E birkaç tane mesela gönül, yani gönüllü arkadaşları bir şekilde diğer insanlardan farklı olduğunu yapalım. Sinema gerçi ücretsiz yaptık ayrı mesele ama e, Atıyorum şeyde, e, Aqua Park'ta ücretsiz yararlandırırız mesela bu arkadaşları.
Evet.
Onun gibi yani hiç olmazsa maddi destek veremiyoruz.
Evet.
Belediyenin imkanlarından da bunlar
Faydalanırsa tabii daha
Evet
faydalansın.
seve seve gelirler.
başkanım, Mina yüzme kursuna gitti sizin izninizle biliyorsunuz.
Yüzme kursu da aynı şekilde.
Evet, e, öğrendi yüzmeyi.
Ücretli mi gittiniz?
Ücretsiz gitti. Evet, sizden yardım istedim.
Ücretsiz gittiniz, evet. Yani bunları Osman diğer arkadaşlara da söylersiniz. Ee, Nuran da gelsin şey buradaysa söyleyin.
Evet.
Grup ayarlayın, gece orada kalsınlar mesela. Sabah kahvaltısını biz verelim e, gibi e, şeyler çok var aslında.
Yani tabii çok güzel. Tabii. Tabii.
Bu işe girmek isteyen çok sayıda arkadaş var. Ben ona inanıyorum.
Var.
Ama biz bunu şey yapamıyoruz.
Ya böyle küçük ufak tefek şeyler de onları motive edecektir ve çoğalacaktır.
Evet. Organize edemiyoruz. Bu duya duya, hani nasıl diyoruz bazen Mezitli kart olacak diyoruz.
Tabii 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 tabii. Evet.
Mezitli kart cazip hale geliyor.
Tabii ki.
İşte gönüllü olacak diyoruz. Şimdi Hacı Bektaş'a kim gitti dedikleri zaman neye göre gönüllüler gönderdik dediğimiz zaman ha ben de gönüllü olayım diyecek belki de.
Tabii tabii ki.
Yarın onun gibi bunu teşvik edici şeyler yapmamız gerekir.
Tabii ki.
Ee, yönetmeliğimiz var zaten bir gönüllülerle ilgili biliyorsunuz. Ama bu sayıyı arttırmamız gerek her şeyden önce. Bakın bu yaşta kaç yaşındasın? Bak altı ya beş yaşındayken hatta gönüllü oldu. beş yaş ne güzel de şeyler yapıyor, paylaşımlar yapıyor, bana video gönderiyor, konuşuyor. Böyle yani beş yaşında da olabiliyor.
Yani
Yani bunlar çocuklar için de önemli, gençler için de çok önemli. Mesela Aftapan,
ama işte onların eğitime gelmesi lazım.
Kompost. Evet,
Nasıl bir işlem yapmaları lazım, neyi takip etmeleri lazım.
onu da onlar biliyor ya. Hemen hemen onların içindekilerin de hepsi aynı durumda olduğunu zannetmiyorum ama içlerinde kendini kanıtlamış olan belli bazıları var herhalde değil mi? E onları direkt gönüllü yapabilirsiniz. O da kompost gönüllüsü olsun, şey değil yani.
Yapılabilecek olanlar var tabii, yani şu anda canla başla çalışanlar var.
Onlara da verin kart mesela. Yani siz veriyorsunuz kartları zaten, kayıt altına alıyorsunuz.
Yani.
Ee, bunların içinde tabii yarın bu dernek çok kuran adam, kuran birisi var, ısrarla görüşmek istiyor. Ben de görüşmüyorum. İkinci bir T C Muhta-, şey, Apartman Siteleri Derneği Başkanı kuruyormuş birisi veya kurmuş belki de. E, görüşmüyorum çünkü herkes dernek kurabilir. elli tane kurulursa herkesle ayrı ayrı görüşemem. Herkes yer isterse yer veremem. Yani bana güvenerek, bana gü-, ha, ya ortaklaşa kullanır veya şunu dedik.
Ya ortaklaşa kullanacaklar.
üç, beş, altı, yedi, sekiz tane dernek kurulur. Bunları birleştiririz. Mezitli Site ve Apartman Yönetici Dernekleri Birliği olur. Onun üst kuruluşu olur bir de.
O öyle olur. Böylece yaymış olacağız.
Ben de o zaman şey yaptım, fotoğraf da çekmeyi bıraktım. Eee, dedim ben bunu bu şekilde yapamayacağım. Eee, ben şu anda genellikle eee, parklarla ilgili, çöple ilgili eee, şeylerde daha çok aktif çalışabiliyorum.
Tabii onlar da önemli ama.
Eğer hani zabıtanın kapsamına girmiyorsa ben temizlik işleriyle de eee, orada da görev alabilirim. Yani esas benim yapmak istediğim Mezitli'de temizlik yani.
Tabii tabii iki taraf şöyle aynı arkadaş hem zabıta hem temizlik görevlisi de olabilir.
Şimdi Şükrü Müdür de bizim
Ne teşekkür eder ne bir Allah razı olsun der. Üç gün sonra yapılmış işten hayır gelmez. Zabıtaya söylüyorsa bir şeyi olmaz. Adam müzik ya anında gideceksin. Yüksek sesle müzik. Şimdi o anda arkadaşımız der ve o anda müdahale edilirse bir anlamı oluyor.
Bir anlam ifade ediyor. Yoksa boş.
E sağ olsun arkadaşlar. Ben bazı tanımıyorum arkadaşları açıkçası isim olarak falan bilmiyorum çoğunluğunu zaten.